Başak Burcu, Mayıs iki bin yirmi beş. Yükselen Başak Burcu için vizyonun genişlediği, kendini geliştirmen gereken bir dönem. Yurt dışı bağlantılı işler, akademik süreçler, hukuki konular ve dünya görüşün bu ayın ana temaları arasında. Güneşin dokuzuncu evinde ilerlemesiyle birlikte rutin dışına çıkmaya, yeni şeyler öğrenmeye ve sınırlarını aşmaya hazırsın. Ay sonu itibarıyla ise kariyer odaklı bir süreç başlıyor. Aşk ve ilişkiler. Bu ay ilişkilerde samimiyet ve entelektüel uyum öne çıkıyor. Yeni insanlar tanımak veya farklı kültürlerden biriyle bağ kurmak seni cezbedebilir. İlişkisi olan başaklar, partnerinle birlikte seyahat planı yapabilir ya da ilişkide derin bir konuşma dönemi yaşayabilirsiniz. Fikirsel uyuşmazlıklar varsa Mayıs'ta dikkatli olun. Bekar başaklar, eğitim, seyahat ya da dijital platformlar aracılığıyla biriyle tanışmanız mümkün. Bu kişi sizi dünyaya farklı baktırabilir. Tavsiyem, fazla analiz etmek yerine duygulara alan aç. Mükemmellik arayışı yerine uyumu yakalamaya odaklan. Kariyer ve eğitim. Kariyer alanında hazırlık ve gelişim zamanı. Direkt başarıdan çok uzun vadeli yatırımlar ön planda. Akademik konular, seminerler, uluslararası başvurular ya da yeni eğitim programları için çok uygun bir ay. Mayıs sonu gözler senin üzerinde olacak. İş yaşamında daha fazla sorumluluk ve dikkat çekici fırsatlar ortaya çıkabilir. Öğrenciler için özellikle sınavlar, yükseköğrenim ve dil ile ilgili konular çok vurgulu. Zihnin berrak, planlı çalışırsan başarı kaçınılmaz. Finansal durum. Maddi konularda denge önemli. Ay genelinde kazanç stabil kalırken, eğitim, seyahat veya hukuki konulara harcamalar yapman gerekebilir. Mayıs ayında sürpriz bir ödeme ya da iade alabilirsin. Yeni bir gelir planlaması ya da iş bağlantısı gündeme gelebilir. Tavsiyem, harcamalarını bir yatırım gibi düşün. Öğrendiğin her şey ileride parasal kazanca dönüşebilir. Sağlık ve ruh hali. Zihin aktif, beden ise biraz yorgun olabilir. Aşırı analiz ve detaycılık strese yol açabilir. Sindirim sistemi, mide ve sinir sistemi hassas olabilir. Doğayla temas, meditasyon ve zihni susturacak aktiviteler sana çok iyi gelecektir. Ruhsal olarak, ufkun genişliyor ama aşırı düşünme seni boğabilir. Sadelik zihinsel ferahlık getirir. Sosyal hayat ve çevre. Yeni çevreler, farklı kültürler ve entelektüel ortamlarda bulunmak sana ilham verecek. Online eğitimler, seminerler, grup çalışmaları açısından çok verimli bir dönem. Sosyal medyada düşüncelerini paylaşmak, yazmak ya da içerik üretmek adına destekleyici bir atmosfer var. Mayıs ayı yenilikler, ilham ve zihinsel başarı açısından güçlü etkiler taşıyor. Sabit fikirlilik, detaylarda kaybolmak ve iletişim hatalarına dikkat.